Geliyor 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 geliyor. Hoppa! İşte bu kadar. Evet, şöyle etrafa gezelim pisicikler. Manzaranın güzelliğine bakar mısınız? Tam istediğim yere geldim. Hah, o da ne? Bir şey geçti. Bir şey geçti. elli altı, elli yedi, altmış yedi, seksen yedi, doksan yedi, yüz. Sağım, solum, önüm, arkam, çaprazlarım, yukarı aşağıya, her yer. Sobe, saklanmayan ebe. Bakalım neredesin bebek Gaffur? Beni burada asla bulamaz bebek Gaffur. Çok iyi yere saklandım. <laughs> Ayasın duysun enayi. Elma deysem çık, armut deysem çıkma. Elma. Ama neredesin ya? Çık artık ya. <laughs> Hoppa. Sobe, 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 sobe. <laughs> Pöf. Neredesiniz be Necmi Labanlar? Sessizlikten kafayı yedim. Tek başıma saklambaç oynuyorum. Daha fazla ben kafayı yemeden birazcık T V izleyeyim. Ay, neye koydu babam bu kumandayı? Hoppa. Bu yeni çizgi dizi olmalı. Neyden korkuyorsunuz böyle? <laughs> Gök gürlemesinden korkuyorlar. Keşke burada da öyle olsa, yağmur yağsa, karanlık olsa, gök gürlese, böyle dağın başında olsam ama nerede? Ay, keşke orada olabilseydim şu an. Ha, kapı çaldı. Ay, bir, bir tık korktum. Oha, ne kadar büyük bir şey. Ha. Pisicik. Ya pis pis pis. <laughs> Ne dedi? Catnap mı dediler? Aa, bu Gaffur'un izlediği Catnap. Hani cat, Catnap'ı ketçap yaptıydı. Hu hu. Hagım, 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 hagım peşe. Ay, sanki Catnap'ın nefesi televizyondan geldi. Onu içime çektim de uykum geldi. Ay pisicikler, ne güzel ortamdı değil mi? Gök gürültüsü, yağmur. O ne lan? Üstümden bir şey geçip duyuyor. İçeri kuş mu girdi lan? İçeri kuş mu girdi? Tavan arasındaki yayası olabilir. Neyse. Ne diyorduk? Ne güzel ortam değil mi pisicikler ya? Gök gürültüsü vardı, yağmur vardı. Ağaçlar, ormanlık, kamp alanı. Ah Necmi Labanlı, neredesiniz be? Beraber kampa gitmemiz yok muydu? Şimdi tek başıma gideyim desem, e ben orada video çekemem ki. E video çekemezsem bunu pisiciklerim göremez. Of. Of. Hmm, kamerayı kim tutacak? Babam yok zaten. Kamera kolay, onu halledebileyim. Ama asıl ufak tefek eksikler var pisicikler. O da şöyle. Gök gürültüsü, sağanak yağmur, kötü hava, karanlık. Ya ufak tefek eksikler işte pisicikler. Onlar da tamamlandı mı? <laughs> Bence çok güzel bir kampa gidebiliriz. Hazır mısınız pisicikler? Ben hiç hazır değilim ama hazırlanmam için önce bana kamp malzemeleri gerek. Tablet, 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 internetten sipariş verelim, hemen gelsin. <laughs> Hoppa. Şimdi pisicikler, kamera işini şöyle hallediyoruz. İnternetten drone kamera almıyoruz tabii ki de. Neden? Çünkü babamın öyle bir parası yok. Kartında öyle bir limit yok. Ama benim bu yaşadığım yer teknolojik bir yer. Yani siparişler öyle kuryeyle falan gelmiyor. Öyle arabaymış, motormuş, onlar bitti bitti bitti. Püf, buraya siparişler drone ile geliyor. Yani mesela bir tane pil sipariş ettim. Onu drone ile getirecekler. Ben o drone'u çalacağım. Bineceğim drone'a. Ye, fakirim ama salak değilim pisicikler. O zaman hemen marketimize girelim. Ee, kamp malzemesi tavuk. Tavuk alalım ben. Ben tavuğa bayılırım. Et yemem pisicikler. Et hiç yemem. Yemem ben. Et met yemem. Allah bir dakika, ben bunları verdim ama ki, drone gelecek. Aa, drone geliyor. Hayır kaçırdım. Gitme. Dur bekle. Git. Gitti. Drone gitti. Malzemeleri bıraktı gitti. Hemen bir daha vereyim. Dışarıda vereyim bari. Pisicikler ya of. Neyse yani ben de profesyonel bir drone hırsız değilim. Hayatımda ilk defa drone çalacağım pisicik. Olur böyle vakalar. Ne, içecek, içecek alalım, içecek. Hoppa. Hatta bol hatta, hatta yeter dur. Drone atlayayım ben gelince. Şuna çıkayım. Drone gelecek. Hadi. Ha geliyor. Geliyor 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 geliyor. Hoppa! İşte bu kadar. Evet şöyle etrafa gezelim pisicikler. Güzel güzel, drone'umuz bayağı güzel. Kumandamızı da bezimizin içine sokalım. Şaka bir yana drone'u ayakladık yala. Ne ayakladım bakayım. Vallahi pisicikler. Ee, şimdi o malzemeler de burada, tamam, tavuğumuz, içeceğimiz, hamburgerimiz, her şeyimiz var. Drone'umuz da var yani kihamız. Bilmeyenler için kedisiz hava aracı. Hu hu. Ben hemen arka bahçeden arabamı getireyim, malzemeleri toplayalım. Ondan sonra hep beraber yolculuğumuza çıkalım pisicikler. Siz de emniyet kemerlerinizi takın. Videomuza like atın, yorum yapın. Düdüt düt düt düdüt. Malzemelerin olduğu yere doğru geldim. Duy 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 duy. Duy ay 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 ay. Hoppa, neymiş bu? Tavuk. Tavuk önemli. Hmm. Evladım giysene. Sığmıyor arabaya. Bunun bagajı falan yok mu ya? Dur şöyle üstüne koysak. Ah. İçindeyken mi koysam acaba? Aa, içine koydum. Yes. Ah, <laughs> gezen tavuk. Terbiyesiz tavuk, gel buraya bakayım. Neyse diğer malzemeleri alalım. Heh, muzumuz var. Çikolatamız var. Suyumuz. Kurabiye. mister Beast çikolataları. Oh, oh, tavuğumuzu alalım. Tavuk önemli. Tavuk önemli. Dağın başında ne yiyeceğiz? Tavuk yiyeceğiz tabii ki de. Şimdi tavuğumuzu şöyle atalım içine. Ay. Ya tamam. Tamam dur. Oldu. Oldu, tavuğumuzu koyduk pisicikler. Yes.
Şimdi diğerlerini de yavaş yavaş koyacağım, tamam mı? Sakin ol tavukçuk. Sakin ol. Tamam, tavuğu koyduk. Hoş geldiniz güzel hanımefendi. Acaba yolculuk nereyeydi? Ben taksi şoförünüz Bebek Gaffur. E, yolculuğum müsaitseniz sizin midenize. Vallahi de müsaitiz. Hadi gidelim o zaman. Ama önce malzemelerimizi alalım. Çikolatamızı alalım. Şimdi arabamıza binelim. Çikolatayı attım. Aha, vallahi doldu. Hoppa. Şimdi çikolatayı koyduk, tavuğu koyduk. İçecek, içecek, içecek önemli. Pişecek. Arabanın altta kalmış içecek. Hoppa. İçeceğimize... Ay ay ay. Ha, tamam oldu. Yes, yes. Tek seferde. Muzumuzu da alalım. E, meyve de önemli pişecek. Onu da içine atabildik mi? Oh. <laughs> O nasıl oldu lan öyle? Drone'umuzun yani Kiha'mızın kumandası da bezimin içinde olduğuna göre yolculuğumuz an itibariyle başlamıştır pişicikler. Bismillah diyelim. Ay ay ay, yavaş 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 yavaş. Malzemeler çok pişecek. <laughs> Yola çıkalım. Ormana doğru gideceğiz pisicikler. Böyle dağlık, ormanlık bir alan istiyorum. Umarım biz gitmeye havada böyle çok kötü olur. Kayayı, gök gürler, yağmur yağar. Allah bismillah, bismillah, bismillah. Bismillah yavaş. Tamam, muzum düştü, muzum düştü. Pisicikler trafik. Keşke ehliyet alsaydım. Ay, bebeklere özel ehliyet koyuşu yok mu ya? Hem arkama bakıyorum hem önüme. Tamam, arkamda araba yok. Güzel, güzel, güzel gidelim. Tavuk. Alalalalalalala. Pisicikler şansımıza bakın. Hava bozdu bir ay. Araba geliyor. Hoppa, geç abim, geç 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 geç. Hey, pip. Ay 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 ay. Hayır, arabama vurma. Au. Bana vur, bana vurdu. Ulan, ulan arabama vuraydın keşke. Anacığım. Oy. Şöyle kocaman bir arabam olsaydı ben size vurdum. Babama diyeyim de şu arabayı bir büyütelim peşicik. Küçük geliyor ya. Kaç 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 kaç. Ay. Evet. Manzaranın güzelliğine bakaymışsınız. Tam istediğim yere geldim. Arabamızı güzel bir yere park edelim. Sonra ben malzemelerimizi çıkaralım pisicikler. Ve kamp ateşini yakıp kampımız başlasın. Hmm, Düt düt. Hoppa. Patırtı. Patırtı. Ay. Ay ne yapayım pisicikler, doğadayız yani. Altıma yapacak halim yok ya. Çalılığa giriverdim, yapıverdim. Evet. Doğal yaşam alanıma, habitatıma hoş geldiniz. Evet, şimdi birazdan kayda gireceğim. Evet, şu bezimden Kia kumandasını çıkarayım. Önce beni çek Kia'cığım. Kia dur. Kia, Kia dur, bekle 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 bekle. Önce bir kayda giriş yapayım da. Yağmurlu ve gök gürültülü bir kamp gününden herkese merhaba. Birazdan kamp alanını drone'la yukarıdan çekeceğim. Bakalım kayda değer görüntüler, güzel şeyler çıkacak mı pisicikler? O sırada belki ben de yemek falan yiyeyim. Sizlere iyi seyirler. Oh my gosh, çok karanlık değil mi? Pisicikler, Kiha'ya kamera taktım. Kamerayı da tabletime bağladım. Tabletimden e, Kiha'mı izleyebiliyorum. Abi şu gökyüzünün güzelliğine bakın. Şu bulutların karalığına bakın. Kapkara. Ha?
Bulutlar neden morarmaya başladı? Ne oldu bulutlara? Yukarıdan pamuk şeker falan mı yağıyor? Şey, ne oluyor? Bulutların rengi değişti pisicik. Aa, benim şeyim bozuldu. Tabletim bozuldu. Ya da Kiha bozuldu, bilmiyorum. Bulutların rengine bakın. <laughs> Ne kadar saçma. Hah, o da ne? Bir şey geçti. Bir şey geçti. Pisicik gördünüz mü? Kayıtta mı? Kayıtta her şey. Neydi o? Aaaa, Catnap. Bütün havayı nefesiyle kapladı pisicikler. Eğer bu video yayım kaldıysa bilin ki uyuyorumdur. Hogum, hogum. Hogum the piş. Piş the hogum. Piş the hogum the hogum the piş piş hogum piş hogum piş. Hogum piş. Her bölüm Bebek Gaffur başını belaya sokmayı çok iyi beceriyor pisicikler. Hadi bir de isterseniz eğlenceli kamera arkasına bakalım ha Bebek Gaffur'un. Aa, Bebek Gaffur acaba neredeymiş? Pati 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 evinin bahçesindeymiş. Islandı ıslandı vallahi bak ıslandı Bebek Gaffur ıslandı pisicikler. Ve siz hala videoya like atmadınız mi? Yeah! Evet, ekibim olmadığı için e, efektlerde, montajlarda, editlerde bir tık tabii ki de acemilik, sıkıntılık yaşamış olabilirim pisicikler. Tek başıma bütün bu kurguyu yapmak, üretmek gerçekten çok ama çok zordu yani. <laughs> O yüzden Bebek Gaffur'un maceraları kolay değil. Yani Bebek Gaffur'un maceralarının devam etmesi tamamen sizin o minnak kedi patilerinizin like tuşuna gidip gitmemesinde, yorum yapıp yapmamasında, destek olup olmamasında, bildirimleri açıp açmamasında pisicik. Yepyeni, yepyeni Bebek ve Baba Gaffur'un maceraları videolarında görüşmek üzere. Bye bye. Bye bye.